Dünyanın en küçük dairesindeyiz. İnsanlar bu beş metrekarelik alanı nasıl eve çeviriyor görmek için Japonya'ya geldik. Acaba ne kadar tutuyor? beş metrekarede normal bir hayat mümkün mü? Hadi bakalım. Japonya'da en küçük daireleri arıyorum. dokuz, yedi, hatta altı metrekare. Ve en küçüğü bu. beş metrekarelik yer. Şunu belirtmeliyim ki iki üç metrekarelik siber kafeler var ama onlar daire sayılmıyor. Japonya'nın belki de dünyanın en küçük dairesine hoş geldiniz. Tek sorun tanıdığımız kimse yok. Bu mikro daireye girip neler mümkün birlikte göreceğiz. Hadi beni takip edin. Birkaç kapıyı çaldık ama yanıt alamadık.
Şaşırtıcı değil. Japonlar genelde kibar ve çekingen oluyor. Baskıcı olmak istemiyoruz. Onlara nazikçe yaklaşmalıyız. Kesinlikle nazik.
Bizi içeri alır mısınız lütfen? Teşekkürler. Bu küçük dairede yaşamak nasıl görmek için içeri girmek istedik.
Pekala, umut verici ama daire onun değil, kız arkadaşının. Bekleyeceğiz.
Bakın bu küçük binada ne kadar çok daire var. Hadi içeri. Bizi kabul etmesi harika. Hadi bakalım içeri girelim. Vay be. Çok küçük. Boyum bir seksen. Tavan iki, belki iki on filandır. iki yüz on santim. Kollarımı tam açamıyorum. Bu kadar. Yine de tam bir daire olarak geçiyor. Banyo ve duş dahil. Tam bir daire. Çamaşır makinesi de var. Burada. Girişte havlularla birlikte yerleştirilmiş. Şuna bakın. Sadece beş metrekare bir ev. beş. İnanılmaz. Sonra daire sahibi geldi. Birkaç soru sorduk. Ne iş yapıyorsunuz?
アイティーなんで、え、なんだろう、お仕事で、で、あの、働きにこっちに来たって感じですね。
Burada mı yaşıyorsunuz? Ne zamandır buradasınız?
あー、半年ですね。
Tamam, altı aydır buradasınız. Burada mini bir mutfağı var. Ocak, lavabo, altta tencereler, işte banyo. Eğer kapıyı kapatıp oturursam bakın başım kapıya değiyor. Burası gerçekten çok ilginç. Japon tuvaletleri tuşlarla dolu, bu da ilginç. PlayStation kumandası gibi. Sanki oyun oynayacak gibiyiz.
Her şey düzenli. Şuna bak.
Evet, her şey üst üste ama kompakt. Sizi rahatsız etmiyor yani. Kapıya mesafe sadece bir metre. İki adımda Diğer uca vardım mesela, bakın. İşte bu kadarlık bir ev. Burayı seviyor musunuz? E, sizce en iyi ve en kötü yanları neler?
自分の職業がアイティー関係なので、その電波の高速とかが早い、Wi-Fi 環境がすごく整ってて、その割にその家賃のコスパもまあまあ都心にしては良かったからいいんですけど、悪い点ではやっぱ狭い、 <laughs> 狭い。
Bu da buzdolabı. Her şey minyatür. Burası da dondurucu bölmesi. Beni çok şaşırtan bir şey de her yerde minderde oturuyor olması. Burası çalışma alanı. Küçük bir vantilatörü var. Televizyon izliyor. Ve burada bir çalışma alanı da var. Ve işte burası da dairenin son tarafı. İlk günden rahat hissettiniz mi? Buraya alışmak zor oldu mu?
そうですね。私はすぐに慣れたんですけど、まあ多分私だったからかもしれないですね。なんか地方から来た人たちにとってはやっぱり狭いから、
Bence daha ferah göstermek için her şey beyaza boyanmış gibi. Siyah çok daha boğucu olurdu. Şimdi üst kata çıkalım. Alt katı gördük. Bakalım üst katta neler var. Kıyafetleri burada.
Sevimli ve rahat.
Bu arada ışıklar aşağıda.
Kıyafet çok gibi görünüyor ama iki kişi paylaşıyor. Yazlık ve kışlık hepsi burada.
Üstte ceketler asılı. Ve işte yatak. Tek kişi için ideal ama genelde iki kişi kalıyor. Bu da ilginç. beş metrekarede iki kişi. Peki neden bu kadar küçük bir yer seçtiniz?
やっぱりコストと利便性が良かった自分には、その働く上で Wi-Fi 環境、コスト、家賃、ここを選んだっていうさんてんですね。
E peki taşınırken çok eşya attınız mı?
その私がこちらに来るときに、あの引っ越してくるときに整理してたので、まだ処分はしてないです。
Günlük rutininizden bahseder misiniz?
まあ、あの午前中からやっぱり平日は働いてるので、まあ、あの夜に帰ってきて寝る、 <laughs> 寝るだけ、 sleeping。土日はほとんど家にあんまいたくないので、
Bu daire seksen bin yen. Aylık yaklaşık beş yüz dolar ya da kabaca dört yüz elli euro diyebiliriz. Bir kıyas yaparsak Madrid veya Barcelona gibi bir şehirde bu fiyata merkezi daire bulmak zor. İlginçtir, İspanya'da kırk metrekareden küçük daire yapmak yasak. Çünkü ev sahipleri her biri kırk elli metrekare büyüklüğünde daireler yerine küçük dairelerle daha fazla kar elde edebiliyorlar. Daire özeti. Konum dokuz. Kira beş yüz dolar. Alan beş. Genel ondan yedi. İlk daireden çıktık. Bakalım başka böyle daire bulabilecek miyiz? Uzun arayış sonunda aynı fiyata ama iki kat büyük bir daire bulduk. İlk dairenin tam iki katı büyüklüğünde. on metrekare. Bugünkü videodaki ikinci mikro daireye geldik. Yine çok daireli bir bina. Görüyorsunuz bir sürü daire var. Hadi gidelim bakalım.
こんにちは。
こんにちは。
Merhaba.
まずはここが靴箱になります。こういう感じで。よいしょ。ここがトイレ。
Spora gidiyor sanırım. Protein tozları var.
冷蔵庫と電子レンジ、炊飯器、お米、ライス。で、ここが洗面所で、まあ、ここの中がこういう。
Cilt bakım köşesi denebilir ha? <laughs> Bu daire de küçük ama diğerine göre çok daha ferah hissettiriyor. En azından kollarımı açabiliyorum. Yine de fazlasıyla küçük. Burası neresi?
後ろがお風呂ですね。バス、そう、シャワー。でも日本人は座って。
Küveti var.
で、まあちょっとこう体を動かしたいときはここで。で、上にも一応ベンチプレスも。
Adın nedir ve kaç yaşındasın?
成田俊明です。えー、今にじゅうきゅうさいです。
Kaç yıldır buradasın?
よ、よねん、よねん住んでます。
Dört yıldır. Ne iş yapıyorsun?
とサ、サッカージャーナリスト。
Güzel.
えー、小中高サッカーやって、その後に京都の大学行ってサッカーやりました。サッカーをやって、で、その後 J リーグのトライアウトを受けて、これは友達の、そう、アンダーセブンティーンワールドカップのニュージーランド代表。ここで仕事をして、で、まあ、もちろんここは寝るところで。
Burada yaşamaktan memnun musun?
ここはすごく、なんか天井高いのが気に入ってて。
Bu doğru. Boyu bir seksen bir doksan arası filan ve tavan alçak olsaydı burada bu kadar rahat bir şekilde yaşayamazdı. En azından bu iyi bir şey. Peki en iyi ve en kötü yanları ne?
良かったことは、と吉祥寺に近いこと。一番良くないのは壁が薄い、木造で壁が薄いことが。で、ここがまあ普段生活する。としようと考えてて、ちょっとこう荷物が少なかったりまとまったりしてます。で、これはちょっとこう僕のビジネスの一つで、ツーファイブ Globes っていうあのスペインの
Bu kadar küçük alana spor ekipmanlarını sığdırmak inanılmaz gerçekten. Masasına bakın, fazlasıyla küçük görünüyor. Burada bir televizyon var. Her şey sıkışık ama düzenli. Diğer evden büyük olsa da mikro daire sayılıyor. Hala otuz metrekarenin altında. Üst katı tamamen spor aletleri ve kıyafet için kullanıyor. Korkuluklar çok alçak. Ayak bileğim hizasında ve düşüp ölebilirsiniz. Bu gerçekten çok tehlikeli. Gördüğünüz gibi tavan alçak. Ekipmanları dokuz metreye iyi sığdırmış. Düzeni özellikle futbol antrenmanı için tasarlamış. Bacak, kol ve alt karın için gerçekten etkileyici. Bir futbolcunun kendini geliştirebilmesi için gereken bütün aletler var. Daire ucuz ama ekipmanlar pahalı. Alan küçük ama kullanışlı. Fark ettiyseniz burada koltuk yok. Yatak da çok amaçlı. Neden mikro dairede yaşamaya karar verdiniz?
東京っていう場所っていうこともあって、どうしてもこう高い、家賃が高くて、今出せる。
Önceki daireyle aynı fiyat ama merkeze birazcık uzak. Aylık yaklaşık beş yüz dolar. Merkeze uzak, iki katı büyük. Günlük rutinin nedir?
朝のろくじに寝て、で、お昼のだいたいにじに起きて、そこから夜のじゅういちじまで仕事して、まあ彼女とご飯食べたりして、で、また朝のろくじまでこう時間を使って、そこからまた。
Peki hedefin nedir?
今日は、えーと、い自分が生きているうちに日本代表がワールドカップで優勝するのを自分の目で見ることです。
İşine çok tutkulu ve resmen e, futbolu içinde yaşıyor. İlk daireden büyük ama sporcu yaşamına göre düzenlenmiş. Farklı olmasına rağmen etkileyici bir mikro daire. Şahsen bunu tercih ederdim. Evinizi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
また来てください。
Teşekkürler. Daire özeti. Konum yedi. Kira beş yüz dolar. Alan sekiz. Genel on üzerinden yedi buçuk. Sanırım ben bu ikinci daireyi daha çok sevdim. Ee, sence?
Ben de öyle.
Spor salonu düzeni bana daha yakın geldi. Spor yapmayı sevdiğim için umarım siz de keyif almışsınızdır. Bu kadar küçük alanda yaşamak gerçekten büyüleyici. Yeni videolara hemen ulaşmak için lütfen abone olun. Ve unutmayın, hepimiz insanız. Adios. <laughs> Teşekkürler. <laughs>